Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Skibidi Toilet'te kaldığımız bölümden devam edeceğiz. Şöyle hemen başlayalım. En son Titan Speakerman falan gelmişti. Sonra böyle hırsız maskeli biri geldiydi. Neyse, buradan başlayalım. Evet. Oturdu, sıçıyor galiba. Mahsur kalmış, mahsur kalmış. Skibidi tuvaletler. Uy. Baskın yaptılar. Adam. Oh, sifonu çektik. Bu kim lan? Mafya tuvalet. He. Toplantı yapıyorlar. Anam, bizi fark ettiler. Titan Speakerman geliyor. Vur lan. Vur lan. Şapalığa yapıştırdı. Dans ediyorlar. Tuvalete oturmuşlar. Bu ne lan? Anam, bu ne lan? Ay şuradan. Speed Bean. Bu ne oğlum? Flash toilet. Kadın tuvalet lan. Anam. Kamera kopunca öyle mi oluyormuş lan? Ne oluyor? O ne? Beynine girdiler. Skibidi tuvaletler beynine girdi. Bize mi saldıracak? Ya evet ya, bu çok kötü oldu işte. Bu bayağı kötü oldu. Baksana, bize saldırıyorlar. Ana öldü. Bütün herkesi yapmışlar. Neyse, bizim Titan Speakerman'imiz var ya, o bize yeter. O küçük askerler yapın da Titan Speakerman var ya bizde. O bize yeter valla.
Hayır hayır hayır. Bak 5 saniye önce dedim, Titan Speakerman bizde. Bak. Hayır. Beynine girecekler. Hayır. Girdi. Aa, çıktı ama iki taneydi. Hayır. Girdi bile. Artık girdi bile. Aklıma bir şey geldi ya. Bir dakika. Arkadaşlar sesini açtım. Aha vallahi bize saldırıyor ama sesi biraz az olmuş. Anam. Azıcık olsa da sesi var. Dop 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 ses diyor arkadaşlar. Size zaten iyi geliyor bu sesi de. Şöyle kal. Dop dop yes. Şu paraziti bir kurtarma olayı olsa iyi olacak. Yani yine bastı. Aha. Aha paraziti kurtardılar. Parazitten kurtardılar. O ses ne lan? Silahını yapmışlar. Kurtarma silahı. E bundan Titan Speakerman'ı atın. At. At Titan Speakerman'ı. Evet. Olmadı. Abi kamerada bir durmuyor. 2 saattir bozuluyor. Top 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 yes. Aha kurtardılar silahlarla. Tekrar sıkıyoruz. Ve şu an bu bölüm kaç ki? Bölüm bu kaç? 36 falan olması lazım. Hayatım silahla vurun. Büyük Speakerman'ı. Aha. Vuruyor oradan silahla.
Yumruk ata ata öldürüyor. Bununla vurun. O ateşli bununla öldürün. Güçlü baksana. Ha vur. 3, 2, 1. Lan G-Man var ya ya. Hem G-Man güçlenmiş hem de önümüze geçiyor. Bu bölüm niye böyle büyük? Bölüm büyük. Ya ben bilmiyorum galiba. Oğlum bizim pompamız var lan. Pompayla ne yapacağız? Ne diyor? Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Çevireceğim diyor. Yapacak bir şey yok, çeviremiyoruz. Gerçi aşağıda yazıyor da İngilizce. Show my content. Işık ya. Oğlum bu kim lan bir de? Televizyon adam. Işık yağıyor. Işık gösteriyor. Bunlar da donup kalıyor. Bundan full kullanan. Bunlar titanı var mı? Bak artık büyüdü lan. Eskiden ekranlar küçücüktü. Uy beşli. Eskiden çok küçük kameraydı. Şimdi biraz büyüdü. Gözümü aldı lan. Benim gözümü aldı. Korkut mu? Sakladım. Gidecek. Lens saklıyor. Lens saklıyor. Bu ne lan? Bu ses ne? Buhar ışınlandılar lan. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Bütün Skibidi oraya biliyorum galiba. Dur. Okumaya çalışacağım. Bütün tuvaletlere ölüm. Ya bak ne güzel İngilizce biliyor. Bütün tuvaletlere ölüm diyor burada. Kırmızı ışık. Kendi sifonlarını çekiyorlar. Bir ağızları da çarpılıyor. Ya 15 abi git. Şarjım nerede? Kesmiş şurayı.
Niye? Parazitler zıplı işte. Ana arkasından şeyleri paraziti bile kurtarıyorlar. O zaman TV Speakerman'a ışık yapsınlar. Ya da ışık vursunlar Speakerman'a. Hayır, kaptırma o Lensi ya. Lensi kaptırma ya. Lensi niye kaptırdı? Şimdi kesin bir şey yapacaklar. Al işte gözlük takmışlar ya. Lensi niye kaptırdılar ki? Mallar. Biz bir şey yapamıyoruz deyip kaçtılar. Artık TV ile işe bir şey yapamayacak. Uy. Gözlüklerini kır. Tam TV mi? Uy. Aynen böyle gözlük kır. Patlatlar kafasını. Oh, benim için yaptı bu. Sen ölü bak çekme lan. Orayı yine çevireceğim. Sen öleceksin. Sen öleceksin diyor. Buna diyor. Anam. Ya buna bir şey olmaz ki. Aha, hoparlörler geldi. Hoparlörler gözlüğü kıracak. Kırmızı ışıkta onları öldürecek. Evet bak. Aha, Titan Speakerman vs vs hadi ya gelsene. Titan TV Man. Reis kızgın. Reis çok ciddi. Aa, gizem buldum, gizem buldum. Gizem buldum ben kendi kendime. Aha bak şu soldaki evin penceresine bakın, ben orayı yuvarlak içine alırım. Şu pencereye bakın. Şuna bak. İnsan var lan. İnsanlar var oğlum. Işınlandı lan insan. Buraya gel. Come here. Come here. Oy. La taze gevrek simitçi diye bağırıyorlar ya. Taze gevrek, taze gevrek simitçi.
Yok oldu. Ya şunu fırlat. Ya kaçıyor hayvan. Kaçma lan, gel lan buraya tırrı. Ay kırmızı. Bak. Gözlerine, pardon. Gözlerine bir tane bir şey takmış. Yani TV'nin ışınlarından şey olacak. Korunacak. Kulaklarına da vida taktım. Kulaklarına da vida yerleştirmiş. Vida. Buz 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 buz. Uy. İğrenç. Bu iğrenç. Veya sen iğrençsin bana. Bu yaptılar. Evet. Video 12 dakika olmuş. Ha kaçma lan. Seni öldüreceğiz. Bu tuzak olabilir. Bu bir tuzak olabilir diyor. Aha tuzak, tezgah lan bu. Yok lan, 1v1 atıyorlar. Ya alıp ki bu. Tezgah lan bu. Tezgah. İçerisinde bu yoktu. Sen çok kötüsün diyor. Yani sen çok kötüsün diyor. Ha geldi geldi geldi. Has. Ekranı kırdı. Ekran öldü. Ekran. Ekran. Sen edit. Ekran. Eşhedü. Oğlum bu kim? Bir de biri geldi ekrana. Bu şey değil mi? Pencerede gördüğümüz adam. O lan bu. Kamerayı çaldı. Kamerayı geri ver. Onun fiyatını biliyor musun sen? Çok pahalı oğlum o. Ya pompayla ne yapabilir? Pompa çok iyi bir şey. Anında öldürürsün yani. O da öldürmüş bana. Gel.
Gözlük takmışlar. Dislike. Öldük. Bence bölüm 50'ye kadar izleyelim. Çünkü bunun editi de var. Bu hiç kız. TV Woman. Kız yani. Oho. Lan yakıyor. E bunda öleceksin artık. Ne yapıyorsun? Öldün ki. Ha. Parazit lan. İkinci parazit geldi. Adam geliyorlar lan. Hızlı olalım dedi galiba. Kaçalım ya. Oğlum ne yapıyor lan bak. Bak bak. Ha, ışınlıyoruz ya. Bu bölümde son arkadaşlar. 49. bölüm bu. Ve 50. bölüm lan. Beyze saldırıyorlar galiba. Lan Titan kameraman Beyze saldırıyorlar. Adamlar alev atıyor ağzına. Titan kameraman yok. O geliştirme alıyor Titan kameraman. Titan TV Man diyor. Titan Speaker zaten ele geçirilmiş. Ne yapacağız oğlum biz? Titan Speakerman yok. Ele geçirilmiş. Titan TV Man ölmüş. Oha, Titan kameraman geldi. Bu ne lan? Adam geliştirme almış ya. Oha lan, geliştirme almış. Alev atıyor ayı. Uy, alev kes. Elinde de çekiç var. Az. Neyse arkadaşlar, burada da video bitsin. Bye bye.